Bu işe ilk başlayacaklar. Buna nereden başlaması lazım? Sence bunun başlangıcı yani illa bot mudur? Şimdi abi benim sana sormak istediğim şu. Bu işe ilk başlayacaklar. Buna nereden başlaması lazım? Mesela ben bunun için katlanabilir bir şişme botla başladım. Ona dokuz nokta dokuzluk bir Suzuki, çünkü ehliyetim yoktu. Onunla başladım. E, sonrasında buna geçiş yaptım. E, sence bunun başlangıcı yani illa bot mudur? Ya da direkt küçük bir fiber mi? Direkt böyle bir beş metrelik bir şey mi? Nasıl başlanması lazım?
Abi bot ya da fiber ama illaki ilk acemilik, ilk denizcilik küçük bir ürünle başlamalı. Mesela sen o küçük botu aldın. Buradaki yüksek dalgalarda boğuştun. Dalgaya nasıl gideceğini öğrendin.
Aynen.
Nerede duracağını öğrendin. Geri manevrayı öğrendin. Yanaşmayı tecrübe ettin. Bir denizciliği tecrübe ettin. Biz hep müşterilere söyleriz. Abi ilk teknen büyük olmasın. Ben sana büyük tekne satıp para kazanmak peşinde olmayayım. İlk teknen doğru tekne olsun. Nedir? Al dört, dört buçuk metre bir tekne ya da bot. Bu sana ne katar? Bir, denizciliği tecrübe edersin. Dalgaya nasıl gireceksin? Hangi dağ havada çıkacaksın? Çıkmayacaksın. Ee, rüzgar nedir? Nereden eser? Bir yere nasıl yanaşacaksın? Ee, bağlayacak yerin yoksa nasıl atacaksın? Nasıl çekeceksin? Dümen nasıl tutacaksın? Yani deniz şakaya gelmeyen bir konu. Hakikaten gerçekten şakaya gelmez.
Bak bu çok önemli. Kimi izlesem diyor ki denizin affı yok. Yani.
Abi mesela ben sana şimdi birazdan bu teknende bazı şeyler anlatacağım. Diyeceğim ki abi bir küçük takım çantan olsun. Ee, içinde işte on üç anahtarın olsun, yan keskin olsun, bantın olsun, cırt kelepçen olsun. Niye diyeceksin? Denizin ortasında ben sana sadece uzaktan telefonla destek olurum. Her işi kendin yapacaksın. Yani aküm mü boş şey oldu, çalışmıyor mu? Aküm kutup başları mı çıktı? Abi takacaksın. Hortumun mu çıktı? Abi kelepçeni al sık. Yapacaksın. Dolayısıyla abi bir tecrübe ister. Denizde yalnızsın ha. Sen küçük tekneyle başlamazsan, direkt büyük tekneyle olaya dalarsan bir iskeleye girerken kafadan vurursun, ne yapacağını bilemezsin. Bir tecrüben yok çünkü. Rüzgar nereden esiyor? Buraya yanaşırken rüzgar sancağından esiyor. Sen direkt iskelenden yanaşırsan zaten yanaşana kadar rüzgar seni diğer tarafa atacak. Bu tarz tecrübeleri küçük teknede edineceksin. Sonra şuna karar vereceksin. Bir, ben denizci olabiliyor muyum? Becerebildim mi? İki, becerdim. Benim teknem abi dört beş metre değil ya, belki dokuz metre. Ben bu yetenekli bir adamım. Bunu görüyorsun. Üç, ya da ben dört buçuk metre bile değil, iki buçuk üç metre bir şişme bot kullanıcısıyım. Ve yeteneğim bu kadar. Bunu görüyorsun o tekneyle ya da botla. Sonra hayatını şekillendiriyorsun. Sen onunla bir tecrübe edindin. altı otuz bir tekne aldın.
Ya büyütecektin ya küçültecektin ya da aynı devam edecektin.
Hı hı.
Ama direkt bununla girersen o aradaki farkları göremezsin.
Bir de demin dedin ya mesela direkt bundan başlayan bir müşterim vardı.
Dolayısıyla bir acemiliğe atmak lazım.
Korktu bıraktı.
Evet.
Belki o temelden başlasaydı sevecekti ve devam edecek. Belki çok büyük bir hobisinden mahrum da oldu yani.
Kaldı. İskeleye yanaşırken çok zorlandılar. Senin burası derin. Bazı limanlar biraz sığ. Motorun trimini kaldırıyorsun. Motor trimini kaldırdığın zaman tamam pervaneni koruyorsun ama tekne hüküm almakta zorlanıyor. Senden böyle komutu çok daha yavaş alır. Çünkü pervane bir aşağıdan ittirmesi var, bir de suyun yüzeyinden ittirmesi var. O sırada daha çok gaz vermen gerekir. Farklı hareketler yapman gerekir. Mesela o aile panik oldu. Yanaştıramadı. Çıkamadılar. Onlara da söylemiştim. Abi önce küçük bir şeyle başla. Sonra getir bana bu tekneyi. Ben sana kendi teknemi alırım. Gel sana büyüğünü verelim.
Hı hı.
Onları aldık hemen. Aldık başkasına sattık. O yüzden denizde böyle çok cesaretli olmak da iyi bir şey değil. Temkinli yavaş yavaş gitmekte fayda var.
Aynen, çünkü insanlar bunu işte direksiyonu var diye normal karayolunda sürer gibi bir şey zannediliyor ama yani başlı başına bir rüzgar bile, deniz çok iyi olsa bile rüzgar bile bütün olayı tersine çeviriyor.
E değil abi. Az önce yanaşıyorduk. Halat vardı. Mecbur geri çıktık. Bir daha girdik. Bu sefer acemi olan daha da döndürmeye zorlar. Yan tekneye çarpar. İskeleye çarpar. Halatlar var, tonozlara dolanır. Panik olur. Bir kere denizde zaten o küçük tekneler sana panik olmamayı öğretir. Ne yapacağını, sakin kalmayı öğretir. Bu işlerde en büyük problem panik olmak. Panik olduğun sürece hata yapıyorsun. Hata yapıyorsun. Hep gaz koluyla, gaz koluyla, gaz koluyla ileri geri, ileri geri. Abi küçük tekne yavaş yavaş seni denizciliğe hazırlar. Sonra ne istediğine karar verirsin. Ne olduğunu kendin görürsün çünkü. Sonra gelirsin bana. Erkancığım al bunu. Bana şunu ver. Çözeriz. Ama önce küçük tekne derim. Ben her zaman onu tavsiye ederim abi.
Ama şöyle bir gerçek de var. Denizin suyu kaçtığı zaman da bırakamıyorsun abi.
Tabii kaçışı yok. Tabii tabii. O küçük tekneyi bir veriyoruz zaten.
Yani ben ben geçen sene kanoyla, şişme kanoyla biz başladık. Ona hatta elektrikli bir motor aldım. Onu altına taktık. Küreklerle yön veriyorduk burada. Onunla çıkıyorduk falan. Ondan sonra bu sene dedik tamam artık motorlu bir bota geçelim. Ona geçtik. Şimdi buna geçtik. Yani ve şundan düşünüyorum, aynı bu mobil motosiklet gibi.
<laughs>
Benim de motosiklet geçmişim var. İlk başta elektrikliyle başladık.
Aynen öyle.
ellilik, iki yüz ellilik, binlikte yedi yüzlük N C'ydi. Sonra binlik Afrika ile bıraktık. Bu da muhtemelen öyle bir şey. Yani bunda da sabit durmuyorsun.
Öyle öyle.
Biraz daha alanım olsun. Biraz daha rahat edeyim. Kamaram biraz daha, tuvaletim ayrı olsun derken hadi dokuz on metrelere çıkıyorsun.
İstekler, ihtiyaçlar. Bu sene en az yirmi müşteri sayarım ya. Ya ikinci teknesi, üçüncü botu. Hep böyle çençleye çençleye.
sekiz böyle beş otuzla başladı, altı, şu an sekizde. Bir müşterimiz altı ile başladı, sekiz, on, şu an ona biniyor.
Genelde nerede duruyorlar abi? Hangi metrede duruyorlar?
<laughs> Abi imkan mesela bu limana <laughs> ne kadar koyabiliyorsa orada duruyorsun. Burası dokuz metrenin üstünü almıyorsa duruyorsun artık. Başka çaren yok.
Yani şöyle mesela artık on on ikiye çıktım mı ya tamam artık. Yani bunun üstü artık başka bir şey.
Tamam artık.
Mi?
Ya o, o şöyle, orada tabii bütçeler de devreye giriyor bir anda. Ee, orada ne ayırdığın, ne yapmak istediğin. Çünkü on on iki metre bandında tekne artık bütçesel olarak bayağı yukarılara çıkıyor yani. Ee, şu tekneye bir anda altı, yedi, sekiz, dokuz katına çıkıyorsun bir anda. Orada artık istekleri tabii çok önemli. <laughs> Bir de ne vereceği çok önemli devreye giriyor.
Ay.
Ee, orada duruyorsun zaten, merak etme.
Yani çünkü duyuyorum adam işte yirmi dört metre tekne alıyor. Neden diyorum mesela yani niye? Ne yapacaksın yirmi dört metreyi? Ama al işte biz de alıyorsun abi yani.
İşte biz geçen kırk metrenin yanına on metre bot götürdük dedim ya sana.
Şimdi imkan olsa belki daha büyüğüne geçeceksin.
Sonu yok mu? <laughs> Benim abimler gulet üreticisi. altmış yedi metre gulet ürettiler, indirdiler geçen.
Üf.
Kaç tane oda. İşte ne beklediğin abi. Hani misafirin, iş adamıysan ne kadar misafirin, aile kalabalıksa senin kalabalık sen büyütürsün gibi. <laughs> Dolayısıyla bu ihtiyaca göre ve biraz da o nasıl bütçe ayırdığına göre şekillenecek zaman içinde. Sen şimdi bottan altı otuza geçtin. Bir sene kullan. <laughs> Bir sene sonra tekrar görüş.
Benim için bu çok büyük abi. Botun iki katı yani.
Vallahi her imkan var şu an. Minimal seviyede her şeyi kullanıyorsun bu teknede. Minimal seviyede tuvaletini kullanıyorsun. Kabin kullanıyorsun. Uyuyabiliyorsun bu arada. Biz eşim, kızım, ben bu teknede üç dört bir hafta yakın kaldık hatta yani. Lavabon var, ocağın var, buzdolabın var, e, güneş enerjin var, e, duşun var, oyuncak için kayak demirin var. Yani bu teknede bütün aydınlatmaların var. Yani minimal düzeyde.
Evet.
on metre teknede de bunlar var.
Aynısı var.
Bunlar var. Daha ferah ortamda, farklı farklı odalarda, tuvaleti işte kabinde, minder altında değil, ayrı bir kabinde. İşte bu boy büyüdükçe bunlar rahatlıyor. Aslında aynı şeyleri kullanıyorsun. Ee, o yüzden şimdilik bence de yeterli. Bu da bir tecrübe çünkü.
Evet.
Yani tamam bot kullandın, biliyorsun, az önce çıktık bayağı yüksek dalgalar, siz onları biliyorsunuz ama bununla da öğreneceğiniz çok şey var.
Aynen. Yani çünkü ben botla işte dedim bir buçuk metreye kadar e, dalgaya çıktım Şile'de. Ama bot çok daha stabildi mesela buna nazaran.
Tüpler suya oturuyor çünkü.
Ha dokuz dokuzluk çok yetmiyordu. Çok dalgayla hareket edemiyordun ama e, mesela bunun kadar sarsmıyordu. Bu mesela daha sarsıyor. Ama şöyle bir şey var. Bununla da dalgayı yararak gidebiliyorsun. Botla öyle değil.
E tabi.
Versen de hoplayıp zıplayarak gidiyorsun üzerinden.
E tabi botların tüpler suya yapışıyor. Yapıştığı için de suya batmıyor. Ama fiber tekne batar. Battığı için bot daha stabil gelir sana her zaman. Ama bununla da az önce e, bence bir metrenin üstünde falan dalga net vardı.
E, dalga arasında otuz mil yaptık.
Evet.
Yani kaçmak istediğinde de kaçabildin. E, dengesiz de değildi. Gayet de dalgaya karşı falan da girdik.
Aynen.
Gayet yumuşak düşüşlü falan. Bu teknede e, performansı yerindeydi. Tabii ki şişme botların özelliği odur. Çünkü neden bütün arama kurtarmalar, bütün polisler, bütün askeriye, bütün böyle atıyorum noktadan noktaya giden zıpkıncılar hepsi şişme bot kullanır.
Aynen.
Bir, hızlı. İki, stabil olması.
Aynen.
Tüpler suya değdiği için.
E bir de şöyle, ben tek başıma bile o botla çapayı atıp denize atla, yüz, et.
Tabii.
Bir yere gittiği yok, hafif bir şey.
Tabii.
Vur kayaya, çık kayanın üzerine bırak. Her yere elinle çek, at kumsala.
İşte o yüzden tecrübe oluyor işte bak. İlk, ilk ürünün tecrübesi oluyor zaten.
Aynen.
Bunları anlatıyorsun abi.
Ama ondan sonra işte yetmiyor.
<laughs> Yetmeyecek.
Diyorsun ki <laughs> ben o kolu tutmaktan artık omzum çıktı abi, bir direksiyon olsun.
<laughs> Yetmeyecek. <laughs>
Direksiyonlu olunca alan kalmıyor. O zaman diyorsun ki bir oturma alanı olsun. E bu sefer e, işte çoluk çocuk biniyorsan abi denize giriyorlar, çıkıyorlar. Baba biz üşüyoruz rüzgardan.
Evet.
Bir şey lazım.
Kapalı alan arıyor.
Yani bu Safter altı yüz otuz abi ki ben çok marka araştırdım, videolar izledim falan ama en tatmin edici buydu.
Tuvalet ihtiyacı oluyor, duş oluyor.
Bir de burada iki e, şey olabilir. Bir pilot house dediklerimiz var işte, yani direksiyon kabininin e, kabin içerisinde olması direksiyon.
Evet. Doğru.
O da ben sıcağa gelemediğim için e, ona girmedim o topa. Bir de hep şunu fark ettim abi. O pilot house'ların arka oturma alanları hep küçük. Yani hep içeriye vermişler.
E çünkü kabin içeriye yatacak alan, masa, dolaplar, her şey o kabinin içine sığması lazım.
Aynen, koltuk falan deyince hani bir baktım aslında bu Safter'in havuzluğu çoğu Pilot House'un arka havuzluğundan daha büyük.
Tabii tabii. Her yerde oturma alanı var.
Daha kullanılabilir.
Burada yedi kişi, sekiz kişi oturup bir sohbet havası oluşturabilirsin bu alanda.
O yüzden
Geniş çünkü. Ama Plato ağzının gene özelliği odur. Her şeyi içeride toplamış adam.
aynen onu herhalde dört mevsim kullanabil diye.
Tabii tabii her şeyi içeride toplamış. Yani ve genelde ondan marina teknesi oluyor artık yavaş yavaş. Ee, arka havuzu biraz dar tutuyorlar. Sadece bir masa.
Aynen.
Ee, ama bu tarz tekneler bunlar da yarım kamara. Yarım kamaranın da özelliği kıç havuzunun büyük olması. Burada birçok şey aksesuarı burada kullanıyorsun.
Yani bu hani benim bir, bir tecrübem yok ama şunu söyleyeyim hani başlamak isteyenlere. Abi sürdüğün yer çok önemli. Mesela normalde buna yetmişlik yetebilir. Ama biz Karadeniz'de Şile'de olduğumuz için burada kimle istişare ettiysem dediler ki yüzlük.
Oluyor evet, olmuyor değil. Evet. Gördüm abi, doğruymuş. <laughs>
Yani çünkü bir anda hava dönüyor. Ya Windy'ye bakıyorsun, her şey tamam, her şey okey.
Tabii tabii.
Geçen gün botla yaşadığım şey, misafirler geldi, aldım bota. Bakıyorum Windy sıfır üç gösteriyor. Oh dedim, güzel. Botla gideceğiz mağaraya. Abi limandan bir çıktık, ana döndü hava bir anda.
Bir geldi. Yanıltıyor abi işte. Tabii tabii hava çok değişebiliyor.
Yani ve o dokuz dokuzlukla tapa gaz yapıyorsun, gidemiyor. O dalgaların arasından şey yapamıyor. O yüzden abi bulunduğunuz yere göre motor hakikaten seçilmesi lazım.
Ya zaten şöyle
Yani şunda böyle ucuza kaçmak olmama. Bence bütün iş bu ya.
mümkün olan hep denizcilikte şu var. Mümkün olan en büyük. Mümkün olan. Neye mümkün olan artık ona biz karar veriyoruz. Siz karar veriyorsunuz. Mümkün olan en büyük. Yani yüz beygir Yani Suzuki'nin yüz beygiri gerçekten çok torklu, çok güçlü bir makine. Seri bir makinedir. Yani gaza dokunduğun anda sana o gücü hissettirir. Zaten bulunduğun tekne ve motor sana dokunduğun anda o hissiyatı vermeli. Gücü hissetmelisin, kaçmalısın.
Ben korktum sen seyirde ki sana kaç kere sordum. Tapa gaz mı bu? Tam gaz mı diyorum. Yok yok diyorsun bana yandan. <laughs> Daha ne olacak artık bunun tam gazı?
Ama bak o koca koca dalgaların arasından yolunu bulduk, kaçtık geldik büyük dalgalarda. Onu da gerçekten makine hakkını veriyor. yüz beygir, evet ben yetmiş tavsiye etmiştim sana, yeter demiştim ama ben tabii buradaki gerçeği bilmiyordum yani açığa çıkınca burada farklı bir gerçek varmış.
Sen bekliyorsun ki İzmir gibi. Ya şöyle bir deniz bekliyorsun ama <laughs> bir çıktın.
<laughs> Öyle gidiyorduk biz yani, gayet güzeldi, sorun yoktu.
<laughs>
Ama burada gerçekten yüz lazımmış. Yani yüz tam bu tekne için e, ideal bir makine. Bizim oralarda yetmiş olur da burada yüz iyi olmuş.
Aynen abi. <laughs>
<laughs> Bu teknenin kıçında iskele sancak platformlarımız var. Şu ayak bastığım yerler platformlarımız. İskele tarafında aynı zamanda merdivenimiz de var. O merdiven teleskopik, katlanır bir merdiven. Hemen e, kıç platformlarda iskele ve sancakta kamışlıklar var. Burada da yakıt dolumumuz. En çok karıştırılan şeylerden biri e, burası sancak tarafındaki yakıt. İskele tarafında da su dolumumuz var. İskele tarafında da kamışlığımız var. Hemen burada da duş yuvamız ve başlığımız. Hidroforumuz açıksa eğer, ki açık, burada duşumuzu alıyoruz. Duş tankımızı buradan dolduruyoruz. Üstünde water yazıyor. E, bunların anahtarları da yine bunlar. Bu kayak demirimiz. Kayak yaparken ya da ringo yaparken trimi aşağıda kullanıyorsunuz. Motor komple aşağıya iniyor ki halat vesaire e, çizmesin. Herhangi bir zarar vermesin diye. Sintineye geldim. Safter altı otuzun sintinesi oldukça geniş bir sintine. Biz buraya şu an bir dünya can yeleklerini vesaire doldurduk. İki tane doksan amper akümüz var. Arkada bir tane e, otomatik sintine pompamız var. Hatta Sertaç abi ikinciyi istedi. İkinci bir otomatik sintinemiz var. Burada motorumuzun separatör filtre dediğimiz benzin ve suyu ayırıcı filtreler bunlar. Bunlar bakım zamanları servisin kontrol ettiği, ihtiyaç duyarsa değiştirdiği, duymazsa değiştirmediği. Hatta orada da küçük bir dipnot söyleyeyim. Ee, ilk bakımımız yirmi saatti. yirmi saat sonra göstergemizde uyarı verecek. Daha sonra yüz, iki yüz, üç yüz diyor gidiyor. Ama bunlar tabii ya saate ya yıla bakacaksınız. Bir yıl dolduysa da yine bakım yaptırmamız lazım. Bakımlarda ne değişiyor? Kuyruk yağı, motor yağı, yağ filtresi. Klasik bu üçü her zaman değişir. yirmi saatte bu değişecek. Bunun için karaya almanız gerekecek tekneyi.
Ee, sonraki bakımlarda da ihtiyaca binaen. Bu üçü her türlü değişiyor. Atıyorum separatör filtren kötüyse, tutyan kötüyse, bujin kötüyse onların hepsi de kontrol edilip değiştiriliyor. Ama bu üçü fix her zaman değişiyor. Buraya bir tane de e, bir şey koyduk. Sertaç abi lamba istedi. Bir tane buradan aç kapı anahtarlı lambamız var. Akşam saati burayı çok güzel aydınlatır. Sintrede başka bir şey yok. Genel bir e, alanımız. Hemen şu altta sadece onu göstereyim. Duş tankımız var bezden elli litre. Orada bir duş tankımız var. Dolumu arkadan yine. Sintremiz de bu kadar. Hemen buradaki dolabımızı göstereyim. Bu küçük kapağımızın altında bot şalterimiz var. Bot şalter şu an bir artı iki pozisyonunda. İki tane akümüz var. bir artı ikide olursa ne demek? bir ya da ikide olursa ne demek? Motorumuz ve güneş panelimiz senin şu sürekli şarj ediyor. Eğer güneş panelimiz olmasaydı şunu diyecektim. Abi motorun çalışırken bir artı ikide olsun. Neden? Motor alternatörü iki akünü de şarj etsin. Ama bir koya gittin diyelim. Vakit geçireceksin. O zaman hemen bire ya da ikiye al. Ne demek? Motor o sırada suskun ya, sen çapadasın. E, buzdolabı kullanıyorsun, elektriği kullanıyorsun, ne bileyim her şeyi kullanıyorsun. Eğer akünün biri biterse marş akün sağlamda kalsın. Marşa bastın, bir artı ikiye al yine. Hem motorun şu an iki aküyü aynı anda şarj ediyor.
Hem panel şarj ediyor.
Panel her türlü şarj ediyor.
İkisini birden.
İkisini de aslında şarj ediyor. Ama benim yine tavsiyem, eğer bir koyda uzun duruyorsan abi, biri al ki bir tane emniyette senin bir şeyin kalsın. E, akün kalsın. Olur ya, bir aksilik olur. Yani her şey arıza yapabilme ihtimali var. Makinanı her zaman güvende tut. Akşam oldu mu marşa bastığında mik etmesin. E, çalışsın makine. Ama makineni çalıştırdığın anda al bir artı ikiye, bu makine deli gibi şarj eder bu iki aküyü de. Aynı zamanda zaten kolay kolay senin şeyin bitmez akülerin. Güneş panelinin çünkü e, yüz doksan beş wattlık güneş paneli var. Yeterli gelir iki tane doksana. Ama uzun kalacaksan bu dediğim emniyettir. Bunu yap. Bu da senin e, güneş panelinin şarj regülatörü. E, bu ne demek? Akülerini doldurdu panel. Artık fazla akım gelmeye başladı. Fazla akımı keser. Ki akülere zarar vermesin, herhangi bir yangına da sebebiyet vermesin diye. Bu regülatör aynı zamanda bunun üstünden e, kaç voltajda olduğunu vesaire görüyorsun. Yani biz senin panelini de bağladık bir tane voltmetre ama buradan da istersen görebilirsin. Burada başka anlatacağım bir şey yok. Burada aynı zamanda bir dolap. Kuru kalan eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Kıç havuzluğumuzun tamamı tik kaplandı. Ön taraflar da tik kaplı. Bunlar suni tiklerden. E, üç M bantla yapıştırıyoruz. Zaman içinde velev ki bir şey oldu. Yırtıldı, koptu. Kolay tarafı nedir? Bunu sökersin.
İsteriz Safter'den o parçayı yapıştırırız. Mesela bu da tik, masamız tik. Ee, bu tikten yap, gerçek tikten yapmış olsaydık çok kolay değildi bu işlem. Orayı kazıyacaksın, sökeceksin, yapıştırıcıları var, bir dünya sikaları vesaire. Bu tik, yapay tiklerin en önemli avantajı o. Bir yerine bir şey oldu, kedi girdi, tırmaladı. Erkancığım bana şu tikten yaptır. Gönderiyorum abi. Bunu söküyorsun buradan. Bir ince altına elinle zımpara, yenisini yapıştırıyorsun. O açıdan avantajlı. Masamız ahşap bir masa. E, teleskopik, aşağı yukarı uzayabilen bir masa. E, tik ağacından yapıldı. Arka tarafta hemen iki tane hoparlörümüz var iskele sancakta. E, ve zeminde de zemin aydınlatmalarımız var. Yine Sertaç Bey'in isteği üzerine onlara üç tane biz fazladan ekledik. E, bayağı ışıl ışıl olsun dedik gece buralar. Tavan lambasını da üçe çıkardık. <laughs> Bayağı ışıl ışıl olacağız. <laughs> Hemen arkamda bu oturduğumuz alanda lavabo ve ocağımız var. Burada çakmakla yanıyor. Böyle basılı tutuyorsunuz, evlerdeki mantık. Çakmağı çaktığınızda yanıyor. Şu an tüpü takılı, sadece üstünden açılacak. Burada yine minik ama etkili bir musluğumuz var. Hidroforumuz çalışmıyor. Şimdi çalışacak. Ve aynı zamanda bu üst minderi koyduğunuzda da bence teknenin en güzel oturma alanlarından biri burası. Paneli göstereyim. Panel en çok kullanacağımız alet. Birinci düğme refrigerator, yani buzdolabımız. Buzdolabımız buradan sigortalıdır. Aynı zamanda herhangi bir problem olduğunda sigortası atsın diye panele bağlamışız. Buzdolabı önemli bir aksesuar. Elektrik çeken bir aksesuar. Dolayısıyla eğer hiç bir içinde eşyamız yoksa akşam çıkarken bence düğmesini kapatmakta fayda var. Hiçbir zaman akümüze ekstra yük olmasın. Ha, güneş panelimiz var, dolduruyor. E, bozulmasını istemiyorsak bir şeylerin açık kalabilir. Bir tık seviyesini küçültürüz, düşürürüz. Açık kalabilir ama eğer önemli bir şey yoksa kapatalım. Fresh water dediğimiz hidroforumuz, arkadaki duşumuzu da o çalıştırıyor. Lavabomuzu da o çalıştırıyor. Hemen altında sintinemiz. E, aşağıda sintinede bir tane pompamız var. Bu manueli. Buna bastığımızda e, bu arkadaki sintine çalışır. Bunun konsol içinde kabine geçtiğimizde göstereceğim. Orada da ayrıca bir otomatiği var. Onu da orada göstereceğim. Spotlight tavan lambalarımız. üç tane tavan lambamız var. Gece çok aydınlık L E D. Güzel bir alan olacak. Underwater light sanırım şu an görünmez gündüz ama su altı lambamız. İki tane su altı lambamız var. Deck light diye hemen altındaki de zemindeki aydınlatma lambalarımız. Bunları da yine Sertaç Bey için üç tane fazladan ekledik. Anchor light dediğimiz tavandaki çapa fenerimiz. Çapa fenerimiz şu anlama geliyor. Gece çapa attın.
E, o lambamızı yakıyoruz. Çünkü uzaktan gelen bir tekne sizin o lambanız açıksa size sabit olduğunuzu biliyor ve o lambaya yaklaşmıyor. O çünkü o fenerin altında bir tekne var ve oranın etrafından ge- geçer, size yanaşmaz. Dolayısıyla gece eğer çapa atıyorsanız o lambanız yanacak. Anchor Light düğmemizin altında da navigasyon lambamız var. Navigasyon lambamız da ne demek? İskele ve sancak lambalarımız. Hemen şu kenarlarda iskele ve yeşil ve kırmızı olarak yanar. Bunu da gece kullanacağın lambalardan biri. Açık diyelim. Karşıdan bir tekne geliyor. Karanlıkta tekne görünmez çünkü. Sadece bu ışıklar üstünden herkes e, kendi yolunu çizer. Senin yeşil lambanı görüyorsa tekne şunu anlıyor ki o teknenin sen iskele tarafındasın. Çünkü sancağı ona bakıyor. İskele tarafında kalıyorsun ve ona göre bir açıyla geçiyor senden. Yönünü biliyor. Senin hani iske, yeşil ve kırmızı lambalarından teknenin yönünü, duruşunu diğer tekne anlayabiliyor. Dolayısıyla gece seyirlerimizde bu lambalarımız hep açık olacak. Garmin'in Striker beş cihazını kullandık. Burada derinlik, balık bulucu, hız hepsini buradan görebileceksin. Dahili bir harita var bunda. Harici bir harita yok. E, harici harita takılmıyor ama dahili harita dönem dönem güncellenebiliyor Garmin'in sitesinde. Teknemizin kabin içindeyiz. İstersek böyle oturarak rahatlıkla durabiliyoruz. Uzandığımızda ben bu teknede konakladım, bir seksen ikiyim, burada rahatlıkla iki kişi, üç kişi yatabiliyor. Hemen bu minderimizin altında tuvaletimiz var. Bu manuel bir tuvalet. Burada vanaları var. Vanalarını açık pozisyona getiriyorsunuz. Sistem nasıldır? Bu pompayla su çekersiniz ve aynı zamanda suyu basarsınız. Aynı pompa suyu çeker, geride basar abi. Burada taharet musluğumuz var. Bunu hidrofordan, duş tankından geliyor bu su. Eğer hidroforunuz açıksa taharet musluğunu da kullanabiliyorsunuz. Taharet musluğunu kullanman için bu arada burada bir küçük bir musluk var. Bu musluk açık olacak her zaman. Böyle aç kapı pozisyonunda. Bu teknemizdeki tuvalette taharet musluğumuz var. Buradaki e, musluk vanasını açtığımızda ve hidroforumuz açıksa taharet musluğumuz çalışıyor. Normalde standardında bu taharet musluğu olmuyor. Müşterimiz istediği için biz böyle bir uygulamayı yaptık. Gayet de güzel oldu. Buradaki tahtamız seyyar. Komple yatak olmasını istiyorsak o tahtamızı takıyoruz. Minderimizi de buraya eklediğimizde burası kocaman bir yatak haline geliyor. Teknemizin ön tarafındayız. Hemen yarım kamaramızın üstünde hatch'imiz var. Bu hatch'imiz açılıp kapanabilen bir hatch. İçeriği havalandırması için.
Bir de fiber çatımız var. Fiber çatımızın üstünde kornamız, işte çıpa fenerimiz, çakar lambamız, krom tutamaklarımız, bir de güneş panelimiz var. Hemen çatımızın arkasında da tentemiz var. Sambrello kumaştan imal edilmiş gölgeliğimiz var. Teknenin ön tarafında da ırgatımız var. Krom beş kiloluk çapa, Bada'nın dokuz yüz watt ırgatı ve ayak basmalar. Eğer ırgat düğmemiz açıksa, ki açıkmış, ayak basmalardan buradan çalıştırabiliyoruz. Teknemizin üst güvertesi de bu şekilde.